Bir numara, niyetinizi olumlu bir şekilde tam ve net olarak ifade etmektir. Evrenle olup biten her şeyin başlangıç noktası niyettir. El ve parmaklarınızı oynatmak, bir işe başlamak, bir toplantıya katılmak veya bir kitap yazmak, bunların hepsi bir niyetle başlar. İki numara, niyetinizi net bir şekilde gözünüzde canlandırmak. Bu kısımda zorlanıyorsanız bunun nedeni küçük yaşlarda size hayal kurmanın boş olduğunun söylenmiş olmasıdır. Bir insanın başına gelebilecek en kötü şey hayal kurmayı bırakmasıdır. Hayal kuramayan insan, yaşamdan zevk alamayan insandır. Umudunu, yaşam sevincini ve içindeki çok değerli saf çocuğu kaybetmiş insandır. Çocukluk döneminin ilk yıllarında tamamen hayal gücümüzde yaşarız. Çocukluk döneminde oynanan tüm oyunlar hayal gücünü kullanarak oynanır. Evcilik oyunu bunun en bariz örneğidir. Çocukken bunu çok doğal bir şekilde yaparsınız.